Hanımlar, beyler, 8'de Sağlık tüm güzelliğiyle devam ediyor. Konumuz sağlık. Çok değerli bir hocamız var şu anda konuğumuz. İç hastalıkları doktoru ve fitoterapi uzmanı, uzman doktor Mustafa Nafiz Karagözoğlu.
Evet.
<laughs> Doğru mu söyledim hocam?
Net, uzun ve doğru.
Uzun ve doğru. Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk, var olun.
Güzel sabahlar olsun.
Hep beraber olsun.
Konumuz sağlık. Her zaman olduğu gibi bugün sizinle çok güzel bir sohbetimiz olacak.
Evet. Evet.
Ekran başındaki izleyicilerimiz hem hanımlar hem beyler. Herkes ekran başına sabah keyfi yaparken bizi izliyorlar şimdi.
Net. Çok önemli şeyler öğrenecekler.
Çok önemli şeyler öğrenecekler.
Evet.
Hemen soruyorum hocam. Probiyotik ve prebiyotik. Bunları zaten çok konuşuyoruz.
Ha ha.
Uzun yıllardır çok gündemden düşmüyor.
Evet.
Bağırsak sağlığı için özellikle sağlığımız için, bağışıklık sistemimiz için her zaman öneriyor hocalarımız.
Evet.
Peki probiyotik ve prebiyotik diye çok duyuyoruz ama ilk kez postbiyotik.
Evet.
Evet, postbiyotik ifadesini duyduk. Postbiyotik nedir?
POSTBİYOTİK nedir için aslında pro'yu anlatıyoruz.
Evet, neden bu kadar popüler oldu? Tabii ki onu da soracağım.
Hemen.
Hı hı.
Probiyotik bizim profesyonel yardımcılarımız. 40 trilyon bakteri var bağırsakta.
Hı hı.
Bunlara probiyotik diyoruz.
Hı hı.
Prebiyotik bunların beslenmesi için almamız gereken gıdalara verdiğimiz isim.
Hı hı.
Postbiyotik de işte bu gıdaları bu hizmetçiler aldıktan sonra bizim için ürettiklerinin ismi. Postbiyotikler.
Yani onlar probiyotik ve prebiyotikten emir mi alıyor postbiyotik?
Evet, postbiyotik prebiyotik yiyor, postbiyotik yapıyor. Açıklıyoruz. Örnek, probiyotikler arılar.
Arılar.
Yedikleri çiçekler, ürettikleri bal.
Tamam. Bal.
Postbiyotikler işte balla özdeşleştireceğimiz bu benzetmedeki ürünler.
Bal. Hı hı.
Bunlar bizim bağırsak sağlığımızın kaliteli, iyi, güçlü ve yeni olmasını sağlıyor. Bizim yeni nesil sağlık anlayışımız her şeyin işte sihirli bir değnekle düzeltilmesini isteyen dünyaya çok şey yapan bu tarz ürünleri fark etmek ve sunmak. Hekim olarak da ana planımız bu. O yüzden bu sihirli tedaviler diye geçen ozon tedavileri, fitoterapiler gibi biyotik tedavileri çok kıymetli.
Hı hı.
Niye popüler oldu? Bütün dünya tırnak içinde uzun yaşamak, kaliteli yaşamak, sağlıklı, güçlü yaşamak için aslında bağırsağın önce bozulduğunu fark etti. Bilimsel olarak verilerde bağırsak bozulduğunda bütün aslında sağlık bozuluyor. Cildinizden, akciğerlerinizden, bağışıklığınızdan, işte kansere sebep olan süreçler de dahil hepsi maalesef yokuş aşağı gidiyor. Onun için iyi güçlü bedenler istiyorsak iyi güçlü bağırsak isteyeceğiz. Ve bunu da postbiyotikle sağlayacağız.
Evet, yani bu immün sistem için, bağışıklık sistemini için çok ama çok değerli ve mühim bir detay.
Evet. Tabii çok kıymetli çünkü yeni nesil beslenme dediğimiz hazır ambalajlı ürün tüketimleri direkt bağırsak florası dediğimiz işte bu probiyotiklerimizi bozuyor.
Yani bizim için hizmet üreten bu 40 trilyon canlının çalışmasını bozuyor. Mesela bir paket cips yiyin, 3 gün berbatsınız.
Gerçekten, evet.
Evet, yapılan bilimsel çalışmalar bunu gösteriyor.
Yemiyoruz cips. <laughs>
Ya şöyle, bu bir düzen olmasın istiyoruz.
Evet, evet.
Yoksa damak dediğimiz şey, o bir kere tattığınız ve tekrar hatırladığınız şeyler devreye girecek. Ama bu bir yaşam şekli olmamalı. Süreklilikler bizi bozar. Su damlasa taşı deliyor.
Doğru, çok doğru. Yani arada tabii ki bir takım kaçamaklar olur ama damak aldatmak diyoruz.
Evet. Tabii damağı aldatmak diyoruz bunlara ama bedeni aldatmayalım.
Bedeni aldatmayalım.
Sürekli çok yerseniz beden aldanır. Bağırsak bozulur. Bağırsak bozulursa domino taşı gibi aslında bir sürü şey birden bozuluyor.
Beyin ve ikinci, bağırsağı ikinci beyin diyorlar hocam.
Çok güzel tespit.
Hı hı.
Aynen böyle. Bağırsağın kendisi başlı başına bir bilim olacak. Bakın ozon tedavisi, fitotedavi, bizim fitoterapi diye tarif ettiğimiz uygulamaların temelinde de yine bağırsak sağlığı var.
Fitoterapi. Hı hı.
Hollywood ünlüleri başta olmak üzere dünya yöneticileri, şirket yöneticileri, aklınıza gelen vitrindeki insanlar aslında bu yüksek tempolarda sizler gibi nasıl aşındıklarını biliyorlar ve bunu nasıl tamir edelim dediklerinde işte bu postbiyotik diye tarif ettiğimiz süreçler artık yaşamın vazgeçilmezi olacak. Netleşti. Neden? Çünkü fizyolojik metotlar bunlar. Zaten doğal olanı öğreniyoruz ve bunu hızlı kullanılır, çabuk pratik bir hale getiriyoruz.
Hı hı.
Bunun kendisi bağırsak bozulduğunda vitamin, mineral emilimleri bozuluyor. İnsanı azaltan, yaşlandıran, eksilten şeyin iltihap olduğunu da biliyoruz. İltihap deyince aklımıza sadece mikroplar geliyor değil mi? Mikropsuz iltihabın kendisi de bedeni azaltır. İnflamasyon diyoruz.
Evet.
Dolayısıyla bütün bunların başlangıcı maalesef bağırsak bozukluklarıyla ortaya çıkıyor. Bu fark edildiği için de işte hemen bunu tedavi edici süreçlerin en önemlisi şu an tabii postbiyotikler.
Evet. Peki postbiyotiği neden kullanmalıyız?
Evet.
Evet, neden kullanmalıyız? Kimler kullanabilir, kimler kullanamaz?
Çok güzel soru.
Hı hı.
En sık karşılaştığımız soru bu zaten. Kimler kullanabilir? Kadın, erkek. Kimler kullanabilir? Yaşlı, genç.
Hı hı.
Kimler kullanabilir? Çalışan, çalışmayan. Kimler kullanabilir? Çocuklar, büyükler.
Hı hı. Çocuklara göre de var.
Neden? Çünkü bu fizyoloji. Nasıl ozon, fitoterapi her bu kullanım alanında geçerliyse aynı şekilde postbiyotikler de bu gruplar tarafından kullanılabilir. Neden? Çünkü zaten var olan bir şey. Nasıl D vitamini, K vitamini bütün bedenler için var ve ihtiyaç. Dolayısıyla postbiyotikler de farkına vardığımız ihtiyaçlarımız. Bu artık kullanılabilir hale getirildiği için biz hekimler olarak da işte sihirli değnek bekleyen hastalarımız için müthiş dokunuşlar olarak tanımlıyoruz.
Hı hı.
Evet, kimler kullanamaz?
Kimler kullanabilir?
<laughs>
Evet. Kimler kullanamaz? Aslında anne sütü alıyorsa çocuklar için tanımlanmıyor.
Hı hı.
Ama onun dışında özellikle tanımlandığı bir süreç yok. Çünkü fizyolojik metotlar tüm hastalıklarda yeri var. Bağırsağı düzelterek her şeyi düzeltmeye başlamak çok değerli. Onun için o açıdan herkes bu anlamda kullanabilir. Tabii ne oluyor burada gene doğru cevap? Doktor kontrolünde.
Doktor kontrolü.
Neden? Çünkü evet, lütfen rica ediyorum.
Kafamıza göre değil.
Çünkü komşunun ilacı komşuya iyi gelmeyebilir.
Biraz biz Türk insanlarında var. <laughs> Komşunun komşuya, evet.
Oradaki evet tavuk hindi görünebiliyor ama bu öyle değil. <laughs>
<laughs> Çok güzel söylediniz. Peki postbiyotikler tek başına etkili midir hocam?
Çok etkili. Çünkü postbiyotikler aslında süreci üreten malzemeler. Bunun için tek başına oldukça etkililer. Bakın kanser tedavisinde kanser hücresini apoptoz dediğimiz kendi kendini öldürmeye götüren süreci tetiklediği yönünde bir sürü çalışma çıktı bir taraftan.
Hı hı.
Tabii mesela cilt rahatsızlıkları, aklınıza gelen aknelerden, rozalardan tutun psoriasis'e kadar bağırsak bozuksa cilt ondan sonra bozulur. Yani iç bozulursa dış bozulur.
Hı hı.
Bunun dışında sindirim sistemiyle ilgili aklınıza gelen tüm hastalıklarda sindirim sisteminin düzene girmesi lazım. Onun için postbiyotiklerin kullanıldığı alan neredeyse her hastalık bir taraftan.
Her hastalık. Hı hı.
O açıdan kullanımı çok değerli, çok önemli. Herkesin de kullanım ihtiyacı, şekli, çeşidi de işte hekim olarak bizlerin sorumluluğunda.
Evet, çok mühim gerçekten.
Evet.
Yani mesela şey merak ettim ben. Nasıl probiyotik, prebiyotik zaman zaman kullanıyoruz, kürler yapıyoruz doktor kontrolünde.
Evet.
Postbiyotiği de o şekilde kullanabiliriz.
Kullanabiliriz. Çünkü bakın vitamin mineral emilimi dedik.
Hı hı.
Bizim ana hedefimiz işte longevity denilen, wellness denilen süreçlerde de bedenin sağlıklı kalmasını ve sağlığı korumasını, muhafaza etmesini ve daha öteye taşımayı hedefliyoruz. Hasta olunca doktora gitmek sağlık değildir. Onun için ana planımız burada postbiyotiklerde de bir kere hasta olmadan kendimizi korumak her şeyden evvel.
Evet.
Vitamin emilimleri. Bizim ana planımız bu, gittikçe azalan döngümüz var ya, beden gittikçe azalıyor, kemikler eriyor, damarlar tıkanıyor.
Hı hı.
Aslında bu döngünün geriye döndürülmesi ana plan. İşte postbiyotiklerin yaptığı en önemli noktalardan biri bu. D vitamini, K vitamini başta olmak üzere emilimleri doğala çekmek. Örnek D vitamini alıyorsunuz, evet, ama K yok ortada. Evet, o zaman fazla kalsiyum dönüp damarda birikme ihtimali taşıyor. Halbuki planımız ne? Damarda kalsiyum olmasın, eriyor. Kemik erimemiz var değil mi? Orada kalsiyumumuz olsun, kemiğin içi dolu olsun. İşte orada da K vitamini devreye giriyor. İkisi beraber olduğunda bu denge sürdürülüyor. Onun için şimdi postbiyotiklerle beraber bu kombinasyonlar, işte zeytinyağlı kombinasyonlar kişilerin bir şey alayım her şeyin iyi olsun beklentisine, ki her şey olmaz, çok şey olabiliyor. Ama her şey değil bu.
Olabiliyor.
Bu anlamda çok ciddi cevap veren bir süreci var postbiyotiklerin.
Hı hı.
İnsanın bedeninden yaşam fışkırmalı, enerji fışkırmalı, sağlık fışkırmalı. Bizim işte 30 yılı aşan deneyimimizde işte ozon tedavisi, fitoterapi, mikrobiyata dediğimiz fonksiyonel tıp diye tarif ettiğimiz süreçler, yani bütüncül tıp, her şeyi içine alan tıbbın neden ihtiyaç olduğunun cevabı bu. Çünkü az bir şey yapalım ve çok şeyi elde edelim. Niye? Zaman yok ya.
Zaman.
O yüzden bütün gayretimiz bu kombinasyonları, dünyanın herkesin peşine düştüğü bu kombinasyonları bize güvenen bütün insanlara sunabilir olalım.
Evet, çok güzel. Peki bu postbiyotiği başka vitaminlerle birlikte alabilir miyiz hocam?
Tabii çok önemli. Postbiyotikler demin bahsettiğim gibi D3 vitamini ve K vitamini, K2 vitamini emilimini de arttırıyor. Bunların ve K2.
D3, K2. Hı, birlikte oluyor zaten onlar hocam.
Evet, orada ama ilginç bir şey. Mesela yaz geliyor, güneşe çıkıyoruz, D alıyoruz deniliyor. Soruyoruz ama güneş koruma kullanılıyor. O zaman D nerede olacak?
Evet. D içeri giremiyor.
Olmuyor. D girdi, K yok. O zaman da damara gidiyor.
Öyle güneşe çok çıkanlar D vitaminim benim zaten çok iyidir diyenler D vitamini eksikliği yaşadı.
Evet. Maalesef orada ana plan mesela Covid geçirdik. D düşüklüğü bütün dünyada aslında D vitamini ne kadar hayati olduğunu. Çünkü temel şeyler hayatidir. Onun için çocuk için de kıymetlidir, erişkin için de kıymetlidir, yaşlı da genç için de kıymetlidir.
D vitamini.
Hastalıklarda da hem postbiyotikler hem D3, K2 vitaminleri birlikte temin edildiğinde müthiş bir destekleyicidir. Az zamanda çok yol aldırır.
Evet, ne kadar mühim. Yine çok çok önemli.
Evet, çok önemli. Bağırsak sağlığı çok kıymetli. Lütfen herkes kendi bağırsağı nasıl çalışıyor takip etsin, kendini tanımlasın. Çünkü kendini tanımladığında aslında bize ihtiyaç olup olmadığı sorusu devreye girecek ki o zaman da her konuda olduğu gibi erken kelimesi hayati olarak değerli hale gelecek.
Evet, çok güzel bilgilendirdiniz hocam. Postbiyotikler son olarak avantajı nedir diyeceğim. Programı yavaş yavaş kapatacağız.
Evet, postbiyotiklerin avantajı şu, hazır ürün bunlar. Neticede neye ihtiyacımız var? Örnek şeker hastasının insüline ihtiyacı var. Hemen gidip alıyorsun ve artık düzene giriyorsun.
Düzene giriyor.
Burada da böyle postbiyotikler bizim bağırsak floramızın tamir edilmesi için ihtiyaç, tamam. Ürün olarak var mı? Var. Doktor bunu halledebiliyor mu? Tanımlayabiliyor mu? Verebiliyor mu? Verebiliyor.
Verebiliyor.
O zaman alıyoruz.
Evet, kür şeklinde yine probiyotikler gibi.
Evet, sadece erişkinler değil bu arada.
Çocuklar.
Çocuklar, bu neden ilgi alanımız? Çünkü bunlar sağlıklı erişkin olarak erişkinliğe girmeli.
Bizim sorumluluk alanımıza girmeden evvel de işte inşaat devam ederken bu inşaat doğru yapılıyor mu? Kontrol mühendisi gibi hissediyoruz kendimizi.
Evet.
Onun için çocuklarımızı da ne D3'ten ne K2'den ne postbiyotikten, çünkü hazır tüketimleri, bu abur cubur, ıvır zıvır diye tabir edilen tüketimleri çocuklarımız keyifle tüketiyor ya. İşte orada devrede olabilir olmalıyız.
Hı hı.
Bu yüzden de anne babalar postbiyotiği tanımalı, bilmeli ve evet her yerde olduğu gibi doğru bilgiyi çocuklarına ulaştırmalı.
Doktor kontrolünde. Kesinlikle. Hocam o kadar güzel anlattınız ki bizi çok güzel aydınlattınız.
Var olun.
Bir gün sizinle şey de konuşmak isterim. Bağırsak sağlığı için postbiyotiklerle birlikte beslenme, bağırsak sağlığı için beslenme nasıl olmalı diye
Çok önemli. Orada pilatesi de konuşuruz.
pilatesi de ekleriz.
Sayenizde Türkiye'nin hakikaten bilincine ulaştığı bir uygulama pilates. İlk yaptığı şey bütün sağlık üreten egzersizlerdeki gibi bağırsak sağlığının düzende tutulması.
Evet hocam, kabızlığa birebir pilates dedik yıllarca.
Evet.
Demek ki doğru söylemişiz.
Onun için net kabızlık için videolarınızı gönderiyorum.
Çok teşekkür ediyorum.
Evet, egzersiz önemli.
Bekliyorum tekrar hocam sizi.
Ben de.
Bir dahaki programda aynen sağlıklı bir bağırsak için nasıl beslenmeliyiz? Beslenme anlamında da hani destekleyici postbiyotikle birlikte muhteşem.
Memnuniyetle.
Çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Görüşmek üzere.
Kolaylıklar.
Hanımlar, beyler, konumuz sağlık. Ne güzel bilgilendirdi hocamız bizi. Birazdan geliyorum. Hiçbir yere ayrılmıyorsunuz.